Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Aracımız 1.3 Euro 5 Egea. Araç sahibinin bizim takipçimiz kendisi. İnternetten bizi takip ediyor. Sağ olsun. Yorumlarımızı da okumuş. Geldi. Aracın neyi var? Aracın zincir bakımı olacak. Aslında bu videonun konusu şu. Zincir bakımı sürekli yapıyoruz ama motordaki şu temizliğe bakar mısınız? Yani daha hiç temizlik falan yapmadık. Olduğu gibi. Yani bazen söküyoruz, yağ balçık yapmış. Komple mahvolmuş ama görüyor musunuz? Hiç en ufak bir balçık yok. En ufak hiçbir şey yok. Tertemiz. Şimdi tabii ki de biz yeniden temizleyeceğiz ama bu neden kaynaklanıyor ustam? Birincisi arabanın yağ kilometresini geçirmemiş araç sahibi, kendisini tebrik ediyoruz. İkincisi ise kendi orijinal yağını kullanmış. Yani hani bazıları diyor ya ustam, kimisi 3000 liraya bakım yapıyor, kimisi 5000 lira yapıyor. İşte böyle yapıyorlar arkadaş. Dandik yağ koyarsa 2 dakika yani 2000 kilometre sonra katran oluyor. Ve doğal olarak buradaki özellikle şu yağ borusu tıkanıyor, zincir bozuyor. Çünkü bu yağ borusundan bu zincire yağ veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı siz siz olun, aracınızın kilometresini, yağ bakımını geçirmeyin. Şimdi zinciri de size gösterelim. Gördüğünüz gibi bu zinciri, bu ön dişlisi, bu yağ pompası. Tabi bu paletleri, bu da paleti, bu da el bombası dedim. Yani zinciri gerdiren el bombası. Onların hepsi değişecek. Tabi bu dişlisini de sökeceğiz. Bunu da değiştireceğiz. Söker sökmez video çekmek istedim ki araç sahipleri bilgilensin. Yani ucuz etin yahnisi olmaz. Onu bilmenizi istedim. Gerçekten çok önemli. Biz bu araca tabii ki de kelebek temizliği de yapacağız. MAP sensörü temizliği. Hepsini komple elden geçireceğiz. Ve araç sahibini 10 numara 5 yıldız bir şekilde aracını teslim edeceğiz. Umarım bizden memnun kalır. Çünkü bugüne kadar yaptığımız hiçbir internetten gelen araçlardan bizden hiçbir memnuniyetsizlik olmadı. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.